Gönlüm hakkı arzular aşkına Muhammed'in. Gönlüm hakkı arzular aşkına Muhammed'in. Yarelerim sızılar aşkına Muhammed'in. Yarelerim sızılar aşkına Muhammed'in. Zikretmeyen ar olmaz, ondan gayrı yar olmaz. Zikretmeyen ar olmaz, ondan gayrı yar olmaz. Zikrullah'a doyulmaz, aşkına Muhammed'in. Zikrullah'a doyulmaz, aşkına Muhammed'in. Tuttum pirin elinden, buldum irfan yolunu. Tuttum pirin elinden, buldum irfan yolunu. Alıştırdım dilimi aşkına Muhammed'in. Alıştırdım dilimi aşkına Muhammed'in. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed.